Bir zamanlar, kışın her zaman beyaz ve sihirli olduğu uzak diyarlarda Buz Kristali Krallığı adında büyülü bir yer vardı. Bu krallık, karla kaplı dağların arasında gizlenmişti ve her köşesi parıldayan buzdan yapılmıştı. Krallığın kalbinde Buz Sarayı yükseliyordu ve burada nazik ve adaletli Kraliçe Sera hüküm sürüyordu. Kraliçe Sera, kışın sihrini koruyan büyülü bir kristale sahipti. Bu kristal, her yıl kışın en soğuk gününde büyüsünü etrafa yayarak kar tanelerinin nazikçe düşmesini ve her yeri beyaza bürünmesini sağlardı. Ancak bu yıl kışın ortasında kristal birdenbire kayboldu. Kraliçe Sera, kristalin kaybolduğunu fark edince büyük bir endişeye kapıldı. Krallığı, sıcaklığını ve kışın büyüsünü kaybetmek üzereydi. Bu durumu çözmek için en güvendiği dostlarından yardım istedi. Cesur kar tilkisi Flok, bilge baykuş Hoot ve neşeli kardan adam Olaf hemen kraliçenin yardımına koştu. Flok, koku alma duyusu ile ünlüydü ve kristalin izini sürebileceğini düşündü. Hoot, krallığın en uzak köşelerine uçup bilgi toplayabilirdi. Olaf ise herkesi neşelendirerek moral desteği sağlayacaktı. Üç dost kristalin peşine düştüler. Uzun bir arayışın ardından Flok kristalin kokusunu aldı ve dostlarını ormana doğru yönlendirdi. Ormanın derinliklerinde kış rüzgarlarının güçlü estiği bir bölgede eski bir mağara buldular. Mağaranın içinde kristali elinde tutan küçük birini gördüler. Bu, yaramaz bir kış perisi olan Fizz'di. Fizz, kristali çalmamıştı. Sadece onunla oynamak istemişti. Ama büyünün ne kadar önemli olduğunu bilmiyordu. Fizz, kristalin etrafında dönerken dostlarımızı fark etti ve utanarak elindeki kristali sakladı. Flok, nazikçe Fizz'e yaklaşarak durumu anlattı. Fizz, bu kristal kışın sihrini koruyor. Onu yerine koymazsak krallık sıcaklığını ve güzelliğini kaybeder, dedi Flok. Fizz gözleri dolarak özür diledi. Ben sadece oynamak istemiştim. Gerçekten zarar vermek istemedim, dedi. Dostlarımız Fizz'e güvendiklerini gösterdiler ve birlikte buz sarayına döndüler. Kraliçe Sera, kristalin geri dönüşünü sevinçle karşıladı. Fizz'in yaptığı hatayı anladığını ve artık krallığın bir parçası olduğunu söyledi. Fizz, yeni dostları ile birlikte kışın sihrini korumaya yardım edecekti. Buz kristali yerine yerleştirildiğinde etrafa muhteşem bir parıltı yaydı. Kar taneleri yeniden nazikçe düşmeye başladı ve krallık eski güzelliğine kavuştu. Kraliçe Sera bu olayı kutlamak için büyük bir kış festivali düzenledi. Buzdan heykeller, ışıklar ve müzikle dolu bu festival tüm krallığa neşe getirdi. Krallık bir daha asla sihrini kaybetmedi ve Fizz, Flok, Hoot ve Olaf Buz Kristali Krallığı'nın koruyucuları olarak mutlu bir şekilde yaşamaya devam ettiler.
Her kış birlikte kristalin etrafında toplanır ve kışın büyüsünü korumak için ellerinden geleni yaparlardı. Ve böylece Buz Kristali Krallığı'nda herkes mutlu yaşadı. Krallık, dostluğun, güvenin ve sihrin her zaman korunduğu bir yer olarak kaldı.